İlke Haber Ajansı olarak hoş geldiniz öncelikle. Hastanemizin ciddi sorunları var. Öncelikli sıkıntımız doktor sayımız. Doktor sayımız çok az olduğu için doktor başına düşen hasta sayımız çok artıyor. Nüfusumuz da otuz bin ve bu otuz bin kişiye günde sadece bir doktor bakmak zorunda kalıyor. Ve her hastaya ayırdığımız vakit iki üç dakikaya düştü neredeyse. Yani neredeyse hastaları hiç muayene edemiyoruz. Sağlık Bakanlığı da doktor göndermiyor bize. Gönderilen doktorlar da elimize ulaşmıyor. Devlet hastanesi tarafından alınıyor. Bu öncelikli sorunumuz. İkinci sorunumuz ise hastanemizde ciddi salgınlar var. Şu anki en büyük salgınımız e, gastroenterit salgınları. Yani mide bağırsak hastalıkları salgınları, ishal salgınları. Bunda asıl nedeni yemek şirketi ve sıcaklar. Yemek şirketinin yemekleri zaten bozuk. Her gün günde doksan yüz tane hasta zehirlenmeyle başvuruyor. Sıcaklar da bunun üzerine eklenince yemekler daha hızlı bozuluyor ve e, günlük yaklaşık doksan yüz hastaya serum bağlıyoruz ishal vakaları için. E, sevkle ilgili de sıkıntılarımız var. Her gün e, yaklaşık yüz yirmi tane hasta sevk etmek zorunda kalıyoruz. Bunların yaklaşık yüzde otuz kırkı diş hastası. Ya aslında çözüm çok basit. Buraya bir tane diş doktoru verilir. Eline de bir tane diş çekmek için alet verilir. Ve hastaların hiçbir gitmek zorunda kalmaz. Zaten Akçakale'ye gönderdiğimiz hastalara da dolgu yapılmıyor. Sadece diş çekimi yapılıyor. Aynı doktoru buraya da verebiliriz. Ve sevkleri yüzde otuz, yüzde otuz kırk azaltabiliriz. Çözüm çok basit.